Günaydın. Bugün 10 Ağustos, saat şu an 11. Günde ne yiyorum videosuyla karşınızdayım. Uyandım. Aşağı ineceğim. Kahvaltı yapacağız. İlk adım benden önce tabii ki de Minna doyuracağım. <laughs> Kötü gördünüz mü? Sinek avlıyor sözde. Susana bakayım. Tek derdin oyun oynamak mı? He? Tek derdin oyun oynamak mı? Evet, tek derdin oyun oynamak. <laughs> Oyun istiyor ya. Bırak. Şimdi arkadaşlar normalde bu kadar geçe kalmıyorum. Vallahi billahi bugün bir üzerimde bir şeylik var herhalde. Saat 1 olmak üzere. Daha yeni kahvaltıyı hazırlıyorum. Kahvaltımı yaptım. Şimdi kedilerimin beslenmeye geldi sıra. Selam. Saat 4.30 oldu ve bu saate kadar hiçbir şey yapmadım. En son mama götürüyordum galiba, o zaman <laughs> konuşmuştuk. Götürdüm, biraz dışarıda durdum. Sonra eve geldim. Birazcık hava kötü bugün. Yağmur falan yağdı hafif. Şimdi bir kahve yapacağım ama böyle hafif bir acıktım gibi de. Bakacağız. Bir aşağı ineyim. Yoğurt kasesi falan yapabilirim ya da atıştırmalık bir şeyler. Saatlerimiz şu an 5.30. Birazcık Minnak'la dışarı çıktım. Onu birazcık oynattım ettim. Şimdi eve geldim. Minnak şu an patates yiyor. Ben gerçekten şoklar içerisindeyim. Sade patates. <laughs> Ben gerçekten şoklardayım. Şapırdatma lan. Size ne anlatıyordum, bu şekilde <laughs> anlatayım. Saat şu an 5.30 dediğim gibi. Ben şimdi patates yiyeceğim inşallah yani benden önce birileri yemezse. Yani asla, yani tabii ki de böyle kedinin önüne koymuyorum yemekleri hani yer <laughs> diye. Ama patates yiyeceğini düşünmemiştim, anladınız mı? <laughs> Çok komik. Doydun mu? Bunu da ye bari, ısırdın. Bunu ne yapayım ben? Selam tekrardan. Saat şu an 7 çeyrek. Bugün kendimi aşırı kötü hissediyorum. Neden bilmiyorum. Sanki böyle bir yerlerim arka planda ağrıyormuş gibi ama böyle gün yüzüne çıkamıyormuş gibi. Günaydın. Bugün hava esiyor. <laughs> Aslında dün bir AFAD mesajı geldi. Perşembe günü işte sel, dolu, yağmur bir şeyler falan diyordu. Fırtına falan çıkacak diye bekleniyor. O yüzden dikkatli olun demişler. Saat 11 olmuş ama ben 9.30 gibi falan kalktım. Şimdi kahvaltı yapacağız. Of, hiç kahvaltı hazırlamak istemiyorum.
Dün avokadolu tost yapayım mı yapmayayım mı düşüncesinde kalmıştım. Yapmamıştım. Bugün o avokadolar artık çöpe gitmesin diye denemek istedim tekrardan. Eğer beğenmezsek kahvaltıda ne yiyeceğimiz hakkında <laughs> en ufak fikrim yok. Çünkü sadece bunu yaptım. Yeter sanırım bu kadar. Şimdi böyle avokadolarımı kızarmış ekmeğime sürdüm. Birazcık kaldı. Yarım avokado kullandım bir de. Yumurta yaptım. Onu koyacağım. Dua ediyorum ki güzel olsun. Tada! Kesin çok kötü oldu. Olsun. Başka gerçekten hiçbir şey yok yani elle tutulur masada. İnşallah güzel olmuştur.
Ama birinin bunu araması için çok alışması lazım.
Aşkolar, ben markete çıktım. Saat şu an 6.30. Bunlar burada ne alaka <laughs> sorması ayıptır. <laughs> Ama güzel olmuş. Evimin üstüne, ya evden gözükmeyecek ama <laughs> palmiye ağaçları yapmışlar, çok tatlı. Evin birkaç ihtiyacı vardı. Bir de annem cheesecake yapacakmış. Depolama alanım bitti. Neyse. Aşureden kaşık aldım diyorum. Şimdi marketteyim. Marketten çıktım. Şimdi ekstra yiyeceğim. <laughs> Her şeyi haber veriyorum. 6.44 şu an. Kolumda da su falan var. Birazcık ağırlık yapıyorum. Aşkolar selam. Tekrardan saat şu an 8'i 4 geçiyor. Akşam yemeğini yiyeceğim. Ya da akşam yemeği olmayabilir. Bilemiyorum. Güzel bir öğün. Sonunda size sunuyorum dolu dolu. Kocaman bir pilav. <laughs> Bir de köfte patates, bir de patlıcanlı bir şey yapmış annem. Onu yiyeceğim. Hadi öpüyorum sizi. Bir de yanında su içeceğim. İçecek yok çünkü. <laughs> Fakiriz biz. Günaydın. Dün bu videoyu kapatmamışım. Dün Allah bilir ben ya gerçekten kendimi unutmamışım iyi ki. Minnak'la uyandık. Değil mi Minnak?
Evet. <laughs> Uyandık. Saat şu an 11.30 falan sanırım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Bugün de benle birlikte olun istiyorum. Aslında dışarı çıkacağım. Yani farklı bir video çekebilirim. Farklı bir başlangıç yapabilirim. Ama ben videoyu çok dolu dolu yapamadığımı düşünüyorum. O yüzden hazır dışarı çıkıyorken de bu video biraz daha şenlensin diye düşündüm. Farklı bir video çekmektense. Patates kızartacağım ama patates tavamız yok sanırım. Patates kızartayım bugün. Evet. Tamam, okey. Omlet yapacaktım normalde biberli falan ama çok yedik şu sıralar. O yüzden patates kızartayım. İki tane kargom gelmiş. Gelin onları birlikte açalım. İlk şununla başlayayım. Birini kaç gün önce falan söyledim. Eğer tahmin ettiğim şeylerse. Diğerini de dün söyledim aslında. Hemen gelmiş. <laughs> Ayrı ayrı gelmiş. Pijama takımı söylemiştim ama birazcık böyle büyük işi gibi. Giyeyim. İnşallah beğenirim. Bunlar uygundu bu arada. Çok pahalı değildi. Şöyle bir üstü var. Bakayım. Ben bunu dışarıda da giyerim. Bir de böyle şortu var. Tatlı. İnşallah olur bana. Ha, içi de göstermiyor sanırım. Bu dışarıda da giyilir bu arada. <laughs> Yani hani bu kadar kısa giyiyorsanız. Diğeri aslında pijamaları bir tane daha pijama söylemiştim. Hepsini birlikte söylemiştim ama bu erken gelmiş. Niye bilmiyorum. Evet, bir de birkaç gün önce aldığım pantolon gelmiş. Çok tatlı. İnşallah olur bu bana. Güzel, beğendim. Şu ceplerden hiç emin olamamıştım. Ama görseldeki kadar büyük durmuyor, kötü durmuyor bence. Patatesim hala pişmedi. Minnak dışarı kaçtı kargo gelirken. O yüzden birazdan gidip onu almam lazım. Selam. Şimdi ben duştan çıktım. Bu arada sivilcelerim birazcık fazla şiştiler ya da bir şeyler oldu bilmiyorum. Ağda falan yaptım. Kaşlarımı aldım. O yüzden birazcık onların da etkisi olabilir. Bu marka çok güzel oluyor bu arada bence. TikTok'ta bir kız var, sürekli bunu övüyor. Haklı. Sabah biliyorsunuz kargo gelmişti. Onları ben denedim. Bu zaten pijama altı. Bunu dışarı çıkarken giymeyeceğim. Sadece şimdilik giydim. Üstüme de crop'umu giydim. Annem şimdi o sabah aldığım kargo pantolonu birazcık yapacak. Niye yapacak biliyor musunuz? Beli olmadı. Bir de Düğme kısmını açmamışlar. Yani defolu göndermişler aslında bir nevi. Bir de bu pijamanın üstünü giydim. Bunu da çok beğendim. Bir tık daha şık pijamalar yani <laughs> bence. Ben mesela bunu hani şey bile düşündüm açıkçası, böyle ne bileyim gömlek olarak bile kullanabilirim diye düşündüm. Emin de değilim. İçindekini düşünmeyin gerçi de. Ben üstüne giydim. Güzel oldu yani pijamayla. Şöyle mesela şuradan soksanız falan. Pijamayla niye kombin yapıyorsam. <laughs> Saçlarım uzadı bayağı ama yavaş uzadı yani. Uzadı ama yavaş uzadı. Saçlarımın uçlarını geçen de kestim bu arada, daha yeni. Böyle perçem falan bıraktım birazcık kahkül edasıyla. Ha, bu arada kahvaltıdan sonra bir şey yemedim. Ama acıktım şu an. Açım yani. Şimdi ben yemek yedim. <laughs> Onu çekmeyi yine unuttum ama dün yediklerimin aynısını yedim zaten. Patlıcanlı et yemeği, köfte yemeği vardı ya, onu yedim. Başka bir şey yok. Şimdi annemle sonunda AVM'ye gideceğiz. Şimdi ilk önce güneş kremi sürerek başlıyorum. Normalde güneş kremi sürmüyordum. Birazcık çillerim artsın diye. Ama tatilde bile artmayan çillerim burada hayatta artmaz. O yüzden gerek yok. Bu Proxy'nin güneş kremi zaten alırken falan şey demiştim hani indirimde falan diye. Eyeliner süreceğim. Aslında sürmek istemedi bugün canım birazcık ama sonra dedim ki yılda bir dışarı çıkıyorum. Onda da süreyim bari. Bu eyeliner iğrenç. Gerçekten iğrenç. Neden iğrenç biliyor musunuz? Kuruyor. Eyeliner'ın ucu diye bir şey yok. Eyeliner'ın ucu gidiyor yani kendiliğinden. Ben bu arada eyeliner eşit olmasa bile umurumda olmuyor yani. Çünkü zaten rimelle gözükmüyor. Ama mesela asla düzgün bir rimel bulamıyorum. Mesela bu hani gerçekten uzatmış oluyor ama böyle dümdüz oluyor. Parfümüm. Çok seviyorum ama hiç kalıcı değil. Yani evden çıkıyorum. Koku falan kalmıyor. Aslında güzel kokuyorsun diyenler oluyor ama bundan olduğunu <laughs> zannetmiyorum. Yani gerçekten çünkü kokusunu ben bile alamıyorum. Aşkolar, sonunda çıktık. Bu arada pantolon aşırı iyi oldu. Yani gerçekten aldığımdan pişman olmadım. Defacto'dayız. İndik. Midemiz ağzımıza geldi. Neyse şimdi Defacto'da bir şeyler bakacağız.
Arkadaşlar bayağı bir alışveriş yaptık. Annemle bir mağazayı gezmek bir saat sürdüğü için.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Evde durduğum için böyle çek beni.
<laughs> Neyse geziyoruz.
Evde durduğum için dışarı çıktığım zaman da böyle bir mağazada 10 saat.
Aşkolar selam. Eve geldik. Ama şimdi bir sahil mevzumuz var. Sahile gideceğiz. O yüzden hızlıca ne aldım onları göstereyim. Sonra bunları unuturum göstermeyi falan filan diye şimdi göstereyim dedim. Birazcık karışık bir alışveriş yaptık. Bir de Madame Coco'dan şey aldık. Çay bardakları aldık ama onlar aşağıda kaldı. Onları göstermeyeceğim. Annem Penti'den bir şeyler aldı. Sütyen falan. Onlar annemin ürünleri. Onlar kalsın. 3 tane çorap aldık. Hepsi aynı. Bunlar 35 liraydı bir tanesi ama 3 al 2 öde vardı. Bunu da kasada öğrendik. Normalde bir tane alıyorduk. Sonra 3 tane aldık böyle. Uyguna gelmiş oldu. Bir tane Gratis'ten saç köpüğü aldım kendime. Normalde benim saçlarım düz. Ama belki etki eder, böyle birazcık dalga verir, güzel olur diye en uygunundan <laughs> aldım. Bu Benri'nin saç köpüğü. Bunu da 22 liraya aldım gratis kartıyla. Ondan sonra da 3 tane mi ne? Aynen galiba. Crop aldım. Başka bir şey almadım zaten. Crop, tişört arası şeyler. Emin değilim. Bir tane böyle aldım. Normalde ben bu tarz böyle ne olduğu belirsiz şeyleri giymeyi çok sevmiyorum. Yani ne crop ne tişört. Çünkü birazcık arada kalıyor. Vücut ölçülerini kesiyormuş gibi hissediyorum. Ama bunu böyle içime falan sokarak güzel bir şey oluşturabileceğimi düşündüm. Bu XXS'ymiş ama asla öyle değil. Bedenleri <laughs> birazcık tuhaf ya. Bu nasıl XXS? Bu 50 liraydı eğer etikette yazan doğruysa. Bu arada hepsi indirimliydi. Ama 10 lira indirim <laughs> olmuş. Yani çok bir şey fark etmiyor. Neyse bir tane böyle aldım. Bunu çok beğendim. Normalde ben böyle şeyleri sevmem. Böyle kalpli malpli. Ama son zamanlarda nedense hiç böyle bir şeylerin olmadığını fark ettim. O yüzden dedim ki alayım. <laughs> Bir de kumaşı falan da güzel bunun. Diğerlerine göre esnek. Böyle. Bu biraz daha diğerlerine göre yapışıyor. XXS'ymiş bu. Bu olabilir XXS, emin değilim. 40 liraymış bu da. Şu tipimi görüyor musunuz arkadaşlar? Günaydın. Dünden makyajım kalmış. Ben onları çıkarmayı unutmuşum. Uyuyakalmışım öyle. Neyse bir kargom geldi. Dedim videonun hem kapanışını yapmamıştım. Kapanışını yapayım hem de kargoyu birlikte açalım. Görmüş olursunuz diye düşündüm. Yalnız Trendyol'dan aldım yine ama Trendyol poşetiyle gelmedi. O yüzden bekleyince içe kalıp geliyor. Tahminim pijama almıştım. O gelmiştir diye düşünüyorum.
Aa, Trendyol kargom değil. Gardırops'tan ben mont almıştım. Evet. Ben diyorum niye farklı şeyde geldi? Montlar çok pahalı olmuş. Hepimiz biliyoruz artık montların devasa pahalı olduğunu. O yüzden ben de montu dolaptan falan baktım. Gardırops'tan baktım ve en hoşuma giden bu oldu. Satıcı defosu falan yok dedi. Zaten 2 kere falan giymiş. Gelin bir deneyelim. Çok merak ettim. Yalnız hangi parfümü kullanıyor bilmiyorum ama aşırı güzel kokuyor. Ay sıcaktan piştim ama fotoğraf falan çekeceğim, o yüzden çıkarmıyorum. Ben bunu 210 liraya aldım kargo ile birlikte. Yani çok iyiye geldi gerçekten. Bakabilirsiniz. Yani 200 liraya falan çok mont var dolapta, gardıropta. Ben bunu gardıroptan aldım. Çünkü dolap hem kargo koymuş hem hizmet bedeli koymuş. Yani 30 liraya yakın falan böyle kargo gibi bir şey ödüyorsunuz. Gardırop'sa daha uygun. Bir de Gardırop'sa bir 10 lira kuponum falan vardı. Onu kullandım. Böyle 210 liraya falan gelmiş oldu. Yani gerçeği de 220 lira falan açıkçası. Ben bayağı beğendim. Güzel bir alışveriş olmuş. Karlı ve güzel bir alışveriş olmuş. Satan kişiye de çok teşekkür ederim. Hiçbir yerinde defosu falan hiçbir şey yok. Hani çok detaylı incelemedim ama zaten satan da öyle sattı. Hani bir yerinde bir şey yok diye. İçi polarlı falan böyle. Bayağı beğendim yani. Teşekkür ederim. Neyse şu poşetleri bari çöpe atayım. Allah Allah, burada kim var? <laughs> Ya bir yürü git artık ya. Tamam, seni o zaman çöpe atıyorum ben. Nasıl fikir? Ha? Hadi in hadi. Hadi in. <laughs> Şerefsiz ya. Selam tekrardan. Şimdi videoyu editliyordum. Kargom geldi dedim. Onu da birlikte açacaktık. Açalım. Bir de ben videoları o kadar çok kesme bağımlısı olmuşum ki birazcık part part böyle kopukluklar oluyor olabilir. O yüzden <laughs> kusura bakmayın, bundan sonra öyle yapmamaya çalışacağım. Yani normalde şöyle bir yerden bir yere geçerken aslında ben orada o şekilde atlamıyorum sizin gördüğünüz gibi. Ben orada aslında konuşuyorum. Ama konuşmalarıma kendim dayanamadığım için sürekli kesiyorum. Ve aslında konuşmalarımı görmüyorsunuz videoda. O yüzden kopuk kopuk oluyor. Ya aslında çekmediğimden değil. Sadece editte kendime dayanamadığım için. Neyse bunu da düzeltmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten çok kopuk kopuk oluyor. Ben bile fark ettim editlerken. Neyse şimdi kargoları açalım. İki tane kargom geldi. Zaten ikisini de biliyorum hani. Bir tane pijama takımı söylemiştim ama tam pijama gibi olsun istemiyordum böyle. Şöyle bir üst aldım. Bakayım.
Yani üzerindekinin falan hiçbir anlamını bilmiyorum. Bir de şortu var bunun. Şöyle. Tamamen evde giyerim diye aldım ama medium almışım. Medium mu aldım? Almış olabilirim bol gelsin diye ama sanki biraz fazla bol. Neyse. Altı da böyle. Diğerini de açalım. Bunlar böyle cropların içinde falan çok lazım oluyor. Ama en uygun fiyatlısını aldım <laughs> inşallah. Güzeldir yani. Benim de hiçbir fikrim yok. Ben de ilk defa aldım. Arkadaşlar en son bir şey söylerken telefonumun alanı bitti. Ben de duşa girdim, geldim. Videonun editini de neredeyse bitirdim sayılır. Dün aldığımız köpüğü deneyelim istiyorum. Aslında videoyu bitirecektim. Ama sürekli aklıma böyle yeni <laughs> şeyler geldi. O yüzden dedim köpükten sonra bitiririm. Çünkü editi yapacağım direkt. Saçlarımın birazcık nemini alayım. Şimdi asıl büyük adıma geliyoruz. Saçlarım birazcık ıslak, nemli. Köpüğümüzden şöyle. Aa, çok güzel. Elime sıkıyorum. Ay, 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 ay. Hiçbir şey olmuyor. Sanki birazcık bir dalga oldu ama sanki normalde de oluyordu. <laughs> Bir de nasıl yapacağım biliyor musunuz? Saçlarımı şimdi öne alacağım. Öndeyken yapacağım. Ellerimi yıkayıp geldim. Şimdi baktığımda çok beğendim bu görüntüyü. Bakın düzgün bir ışıkta daha iyi göstereyim. Bakın. Çok hoşuma gitti. İnşallah kuruyunca da böyle durur. Hatta mümkünse kurumasın. <laughs> Direkt böyle dursun. Videoyu kapatıyorum artık. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Beni hala Instagram'dan takip etmediyseniz adımı ekrana yazıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu videoya kaç bin like isteyelim? Evet, 2000 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.